Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Bo'yu 20 rütbe yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar kafatası deresinde oynuyorum. Siz de abone olup kanalıma like atarsanız sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bugün 20 rütbe artık yapalım ya şu Bo'yu. Herkesi 20 rütbe görmek istiyorum artık. Yeter ama çok sıktı çünkü. Bazıları 14. Oğlum ben niye üstüne gidiyorum? Ya ben bilmiyor muyum bunun efsanevi kart olduğunu ya? Saçma saçma üstüne üstüne gidiyorum ya. Of, Dynamike, Leon, Crow, bu üçü ne kadar çok çıkıyor ya. Sinir bozucu karakterler ya. Yakaladılar mı bir peşini bırakmıyorlar. Neyse. Şimdi orta bize kaldı. Bu güzel oldu. Ortayı bize böyle salarlarsa kaç enerjimiz oluyor? Kaç oluyor lan? 4, 5, 6, 7, 8 enerjimiz oluyor. Bir şey diyeceğim. Bu botlar herhalde. Olma şansı yüksek. Pro Stars var. O zaman ya bilmiyorum, bot mu değil mi? Anlayamadım. Baksana şu hiçbir kutuyu almamışlar. Türk de var. İsmail. Ya öl be kardeşim. Bot. Hepsi bot. Çünkü orada niye dursun ki bir oyuncu? Tamam, bot. Kank. Bak bu bot değil işte. Hayır. Ya bir ilerle ya. Ya bir mermi dolana kadar ağzını ya. Ağzını yüzünü burnunu kırayım ya. Bir mermi toplayana kadar 2,5 saat geçti bo ya. Ya canım da azdı. Canım çok olsaydı var ya öldürürdüm onu ya. Ha nedir benim bu efsanevilerden çektim. Şuna bak. Yürü git, kutunu mu neyini kırıyorsan kır artık, yürü git bir. Ya millet taktı mı canını indirince taktı mı takısı var. Takısı. Takısı yok, takası var. Al. 15 kişi üstüme gelin Allah'ım ya. Abi yürü git. Şunları da kıralım durmasın.
Ya Dynamike. Abicim ne kadar iyi ateş ediyor Dynamike'lar. Aldı. Dynamike God show yapmakta. Ve sen böyle. Sen böyle. Kanka. Oğlum sen beni ne ara gördün, ne ara sıktın, ne ara öldürüyorsun lan? Ya Dynamike. Bir ilerle. Ya taktı ya, yine taktı ya. Ya gel lan. Gel lan. Hadi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Aa, çok güçlü. Bunlar da çok güçlü. Şöyle bir şuraya atalım. Niye ben hep aynı yere atıyorum? Ortaya atsam. Abi bari 14'lüksün lan. Sıkıştır lan. Sıkıştır. Sıkıştır. Yakında işi yok. Sıkıştır. Bravo. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yes. 10 kupa. Beleş 10 kupa severim arkadaşlar. Beleş 10 kupayı her zaman sevmişimdir. Geçen videoda arkadaşlar birçok beleşi şey aldım. Birincilik. Bunun yarısından fazlası zaten boşa gitti ya. Ya Nita ya, bir yürü git be kardeşim. Ulan beleşçi Nita lan seni. Bibik bibik. Oh, hayvan mısın Nita ya? Şuna bak. 6 tanesi var. 6. Bibik alsaydı diyeceğim neyse. Aha Nita geberdi. Nita hakkı rahmetine kavuştu. Sen gel bir kankam. Ölürsem var ya söverim. Ölürsem söverim. Tamam ölmedim. Tamam sakin. Relax. Şimdi şöyle bir atalım bakalım. İçeride kim var kim yok. Hiç kimse yok. Bravo. Bit bit bit. Bit, senin tekrar doğman var mı lan? Muhtemelen var. Mı? Mı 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 mu. Öldün. Yokmuş. Dur lan, takıldım, suya takıldım. Dördüncü kişi nerede? Beni adamdan sayma. Dördüncü. Evet sayın dördüncü burada. Aa Gale. Ulan Gale ne pusmuşsun be arkadaşım.
Bravo, ikinci olduk. Orada karambole getirir miyim? Hayır. Surprise. Surprise. Hayır ya, hayır ya. Çoğusu duvara çarptı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ne çok ya dedim ya. Ya değil bal ya. Hadi bakayım. Bir tane sandık mı verdim vere vere. Ben zaten bir sandığı kırana kadar neler çekiyorum. Gene cini. Öleceksin ha sen, yiyorsun ha. Şunu da bir kıralım durmasın. Rosa! Seni görmüştüm, o Rosa mısın? Ama değil artık. Hoppa! Üçü de değdi. Onu da değdiremedik. Gel. Tamam. Şurada dur lan, atamadım. Hey! Yona Rosa. Şş, sana diyorum lan. Yon yon. Gel. Face to face. Ama böyle kaçacaksan olmaz ki. Oğlum kırma lan. Bilerekten mayınlara gitmeyin şu oyunda. Ya dünyanın en sinir bozucu. Bir mayın var abicim orada. Ya. En gereksiz şeyler ya. Tamam, bizim canımız daha çok. Şurada mantardan yararlanırım. Yararlanırım. 7, tamam, güzel. Abicim bu alanda 6 kişi çok fazla. Tara taktı bizi. Aynen taktı. Takıntılı oyuncular abicim bunlar. Atmayacağım ultiyi. Ultiyi atarsam boşa gidecek. He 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 he. Ha ho ho ö ö. Yes be, ikinci oluruz böyle. Tamam, ben kendimi savunurum.
Hadi. Alabilirim. Yapabilirim ben bunu. Yapabilirim. Yes be. Yes be. Bir enerjiyle 9'luk muydu? 6'lık mıydı? 7'lik miydi? Adamı aldım be. Çok zordu. Gerçekten hayatımın en iyi oyunu değildi. Son bir maç atalım gençler. Bir kupa da olsa bir kupa daha yükseltelim. Sonra videoyu oradan bitiş. Finito yapalım. Yine pusan yok değil mi lan? Pusmayın. Ricochet. He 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 yedin. Yedin yedin. Ne saçma gadgetlar derken adam Leon aldı. Bir de dalga geçiyorum. Ne saçma. Vuramazsın. Ağzımı daha açamadan adam vurdu ya lan. Bibik Brock'muş. Bibik. Sen yedin ha. Sen kötü atıyorsun ha, söyleyeyim sana. Geliştir bence. Rico ile sen bir de oynama. Tamam mı? Rico ile oynama diyorum adam hala. Bence öl öl. Karakter değiştir öyle gel. Vallahi bak. Karakter değiştir karakter. Sen şunları da bir ye. Rico ölecek ama şu an dayanıyor ama GG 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 GG. Oğlum ben niye kolsuzlaştım? Bir dakika. Tamam düzeldi, öl. Bye bye. Bye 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 bye. 5 tanemiz var. Çok güzel. Şu an bakalım maçın amanın Bibi gelme. Bibi. Bibisine vurdum. Ben şöyle bir atayım şunu. Aferin lan. Onları bozmadı. Tamam. Şu an benim Bibi'yi nasıl öldüreceğimi biliyorum. Brock'un Bibi'nin üstüne gitmesi lazım. Ya da Bibi'nin Brock'a saldırması lazım. Aha. Bibi. Dur, yanlış kelime çıktı. Bibi. Brock muhtemelen bana oynayacak çünkü ikinci olacağını biliyor. Döndüm. Yemin ederim ki döndüm lan. Beni öldürecek. Ya abicim niye beni seçiyorsun? Lan adam üçlük üçlük al. Aldın mı boruyu? Oh be, öldü ya, rahatladım. Neyse gençler, video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Şimdi benden bu kadar, bay bay.